Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber toplam on beş tane efsanevi star hediyesi açacağız. Hemen dükkana geldi, ücretsiz. Şimdi Şimdi hemen abi basıyoruz, bakalım bize ne çıkacak. Bakalım karakter verecek mi? Basıyorum. üç, iki, bir. Aha, karakter verdi, çok iyi abi. Destansı verdi, tamam. Çok iyi oldu bu. Evet, böyle bir karakter aldık. Tamam. Bu hesaba ne verecek? Efsane verirse çok iyi olur. Hemen basıyoruz. üç, iki, bir. Kostüm verdi bir tane. Brock'un sahilde diye bir kostüm verdi, tamam. Evet, şimdi evet, hesabı giriş yaptık. Hemen geliyoruz abi dükkana. Bastım. üç, iki, bir. Bu abone olup ve like atanlar için gelsin. Bastım. Altın verdi. Neyse, tamam. Hemen hesabı değiştirelim abi. Hesabı giriş yaptık. Hemen geliyoruz. Bastım abi. üç, iki, bir. Bastım. Ne bu? Janet diye bir gizemli karakter çıkardık. Tamam. Evet. Hesabı için giriş yaptık. Hemen basıyorum. Bakalım ne çıkacak. Efsane bir karakter çıkar mı acaba? üç, iki, bir. Bastım. Hiper şarj diye bir aksesuar vardı. Nitan'ın ama onun için on bir seviye olması gerekiyormuş. Neyse, tamam. Hemen hesabı değiştiriyorum. Hesapta da Sork var. Sork falan var. Hemen basıyorum abi. üç, iki, bir. Bastım. Bu ne? Next, tamam, böyle bir destansı karakter açtık. Şimdi hemen hesap değiştirelim. Evet, bastım abi. Bakalım ne çıkacak. üç, iki, bir. Bastım.
Barley'nin kostümünü verdi. Tamam. Hemen diğer hesaba geçiyoruz. Evet. Basıyorum abi. Bakalım ne çıkaracağız. Bastım. Evet. Nita'nın kostümünü verdi. Jel ayıcık diye. Evet. Bastım abi hemen. Hemen basacağım. Aha, efsanevi çok iyi abi. Efsane karakteri aldık. Tamam. Şu an ilk çıkardığımız efsanevi. Çok iyi oldu bu. Hemen diğer hesaba geçelim abi. Bastım abi hemen. Hiç beklemeden. üç, iki, bir bastım. Hemen abi bastım dükkana. Bastım efsaneveye. Basıyorum. üç, iki, bir bastım. Yine altın verdi abi. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Dükkana girdik abi. Bastım. Hemen basıyorum. Evet, yine Nita'nın aynı kostümünden verdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, bu hesapta da Sandy var. Bunu da daha sabah çıkardım ama kayıt almayı unuttuk. Hemen abi bastım efsaneviye. Bakalım bu hesabı yine efsanevi çıkar mı? Bastık abi. Yok, çıkmadı. üç oldu, yine aynı kostümünü veriyorsun bana. Neyse. Devam edelim. Girdim abi hesaba. Hemen basıyorum. Hemen bastık. bin mücevher verdi. Tamam, neyse, yapacak bir şey yok. Hemen hesabı değiştireceğim. Son iki hesap kaldı. Şunu bir alalım abi. Bakalım efsane mi çıkacak mı? Bir tane çıkardık, daha da çıkaramadık. Hemen geldim abi. Bastık. Bakalım çıkacak mı? Hemen geldi.
Abi son kutu bakalım. İnşallah kit verirsin veya Leon. Bastık abi. Hiçbir şey vermedi. Neyse. Evet, son hesabı da açtık. Daha da yok hesap. Tüm hesaplar bitti. En azından bunu çıkarmıştık. Başka Janet diye bir karakter çıktı. Bir de son olarak da Meg diye bir efsanevi bir karakter verdi. Tamam. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.